Ağlayan bir bebeğimiz var. Burada küçücük bir deliği var. Beyaz minicik bir delik. Suluğundan su verdikçe buradan ağlayacak. Biz şimdi bununla biraz vakit geçirelim. Mutlu musun güzel lol bebek? Evet, çok mutluyum. Yeni bir arkadaşım oldu. Çıkaralım. Merhaba arkadaşım. Ben de aranıza katıldım. Burada bir sürü lol bebek varmış duyduğuma göre. Evet evet, bir sürü arkadaşımız var. Bak burada bir tane, burada da var. Burada da var. Hem burada Barbie bebekler de var, biliyor musun? Bak. Bu zeki Barbie. Burada da bir Burada da bir Polly Pocket'ımız var. Merhaba merhaba, ben Polly. Nasılsın? Hoş geldin aramıza. Hoş bulduk. Bir sürü arkadaşımız var burada. Sen de bizimle çok mutlu olacaksın.
Benim arkadaşım olmadı.
Yelda abla benim arkadaşım olmadı diye burada bir şey geldi. Bu ne? Seni çöp seni. Sen de mi bizle arkadaş olacaksın? Evet, ben de sizle arkadaş olacağım. Hoş geldin aramıza. Hoş bulduk. Seninle de arkadaş olmak benim için çok büyük bir mutluluk. Aa, İmdat! Çok korkuyorum. İmdat! İmdat! Aa, burada uzaylılar var. İmdat! Ben nereye gelmişim böyle? Bunlar uzaylı mı? İpek, onlar uzaylı mı? Ne onlar?
Uzaylı.
Uzaylı mı? Ama çok korktu bebecikler. Lol bebekler çok korktu. Ben de çok korkuyorum bu.
Bu köpek. Lol bebek.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz güzellikler.
Evet.